Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolgahan ve işte karşınızda küçük kız Annie. Annie nereden çıktı derseniz şuradan çıktı abi. Şu anda en iyi istatistiklere sahip olan şampiyonlardan bir tanesi Annie. Orta koridorda diğer ikisi de Ahri ve Orianna şeklinde gözüküyordu bir tane sitede. Dedim ben de bir oynayayım. Zaten Annie güzel, eğlenceli bir şampiyon. Bilmiyorum, bilen ya çoğunuz zaten yeteneklerini biliyordur açıkçası. Güzel bir takım savaşı başlatma potansiyeline sahip. Hasarı yine yüksek. Bu arada uzun menzilli şampiyonlara karşı biraz daha zayıf kalan bir şampiyon. Bunlardan en büyük örneği aslında Orianna. Ben First Pick'ten Annie çektim. Sıkıntı yok. Umarım keyifli, eğlenceli bir oyun olur hepimiz için. Bu arada anketlerde çıkmış olan ve birikmiş olan birkaç tane daha şampiyon var. Destek gelmiş olsaydı Blitzcrank oynayacaktım da gelmedi abi. Bundan dolayı şu anda Blitzcrank oynamıyorum. Yakında bir de o da gelecek. Haberiniz olsun. Bayağı vurduk ya, gayet güzel. Bu kabiliyet olarak bu arada ilk defa ölüm ateşini deniyorum Annie'de. Daha öncesinde denemedim şimdiye kadar. Güçlü olabileceğini düşünüyorum. Kayıt bu arada bu videoda 720p abi. Umarım çok kötü değildir görüntü kalitesi. Program çünkü neden bilmiyorum. Şu anda 700 lisansı bitmiş gözüküyor. Bilgisayardaki interneti çektiğimden dolayı muhtemelen lisansı bitmiş gözüküyor. Sadece bu bölümlük. Bundan sonrasında o programa lisansı benim şey var. 3 yıllık mı ömür boyu mu öyle bir lisansım var. Bitmesi imkansız yani açıkçası. Şöyle yapalım. Sadece bu videoluk oyunun görüntü kalitesi birazcık daha düşük. Haberiniz olsun. O da elimde olan bir şey değil şu anda. Düzelteceğim o problemi de. Bu adam nereye gitti bilmiyorum. Yok oldu bir. 16 milyonu var. Yani 500 liraya çok önemli bir şey ne almaya gitmiş olabilir diye düşünüyorum. Bota gank gitmiş abi. Değişik. Bir skor çıkarabilir mi? Tutuşturu yok. Bakacağım. Oo, bizimkiler onu da kesiyor abi. Mükemmel ya. Çok güzel. Bariyerini aldılar. Şöyle işaretleyelim. Sıçrasını attığımı bilmiyorum. Gayet iyi. Gayet iyi. Ben şimdi burayı aslında şöyle yapalım. Hızlı ittirmem lazım. Orianna buraya gelene kadar kuleye minyon öldürteceğiz ki adam... Evet, Shaco geldi. Yaptığı saçma baskından şey yapsın. Zarar görsün. Hey, Shaco demişken bu arada bir tane yorumlarda geçen oyunlardan birinde Shaco vardı karşıda. Shaco ney AQ diyerekten üzerine de böyle ırkçılık içeren bir hakaret cümlesi kurmuş. Yani bu adamı ben aşağılamaya bile şey yapmıyorum. Sadece o karakter Shaco diye okunur abicim. Onu da öğrenmiş ol. Sana buradan söylemiş olayım ki insanları aşağılamaya çalışırken komik duruma düşme. Haberin olsun. Sen gide şako şako dersin. Tamam, şako diyenler şako demek kötü bir şey değil de sana ne yani? Ben doğru şekliyle okuyorsam sana mı batıyor? Neyse. Bunu da buradan söylemiş oldum. Azıcık bir şey triggerlanmıştım.
Ne almış? Bir tane... Bu skor mu çıkardı aşağıda? Yo. Nasıl o kadar parayı buldu lan? Aşağıyı farmlamış herhalde. Aynen, birazcık aşağıda farm yapmış. Çok da bir problem değil. Bu arada 4 dakikada 7 tane skor çıktı. Oyun herhalde Texas. Yine Texas'a döndü. Ben bir aşağı baskın gideyim abi. Ha. Dikkatli ol oğlum, ne yapıyorsun ya? Tamam. Buradan ben bir tane skor çıkardım. Güzel. Annie'de sıçranızı kullanmaktan çekinmeyeceksiniz abi. Sıçrayı ayı gibi agresif kullanacaksınız. Yeter yeter, <laughs> adamlar ağlayacak, günah diyor. <laughs> Ya AFK bırakacağım, birazdan yine geleceğim. Niye abi? Niye böyle bir şey yapıyor acaba? Umarım hızlıca geri gelir oyuna. 1500 lira param var. Geldim abi. Yürü git lan. Bizim adamı rahatsız ediyor. Tamam, Lucian şey yapsın. Koridora gelsin. Ben onun minyonuna bakmıyorum. Olaf AFK değil değil mi? Lucian kardeşimize de buradan eyvallah diyelim. Bu oyunu bana armağan ediyormuş bebeğim benim. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz abi. Acı hasar gideceğim. İlk eşya Luden kasacağım. Çok fazla kastığınızda Annie'de şu an çok fazla kasmış değilim ama alabiliyordum ve aldım. Çok fazla kastığınızda ilk Luden çıkarsanız oradan oyunu bitirebiliyorsunuz. Direkt olarak. 6 olacaksın. Bota gank atacaksın. Oradan bir skor. Sonra oradan, sonra şuradan, sonra buradan. Derken bu arada aşağıyı dörtlediler. Aşağıda ne çok olay döndü harbiden ya. 41 milyon. Oo, o diğer skoru nasıl aldı acaba? Bizim adam safe'ti. Birazcık uğraştı herhalde. Olaf niye alıyor onu anlamadım. Ama sorun olacağını çok düşünmüyorum derken geliyorum abi, geliyorum, geliyorum. Geliyorum. Girelim oraya. Hiç problem değil. Devam et. Tamam, ona tutuştur bıraktım. Devam et. Devam et ayıcık. Vallahi o adamın ayakkabısı var. Benim de var da. Şunu şey yapsak daha iyi biz şu an. Neyse, totemi kıracağım. Shaco ölmedi. Okey. Aa, nasıl ölmedi lan Shaco? Oha. Oğlum ben tutuştur bırakmıştım o adama ya. Cana demek ki bir şekilde gitti kurtardı adamı. Ben o adamı öldü diye şey yapıyordum. Seviniyordum. Bir skor çıkardık bir de şey diye, asist diye ya. Ayı şunların arasına gir. Temizlesin ayı şurayı hızlıca.
Bu arada arkadaşlar eğer videolardan keyif alıyorsanız videodan çıkmadan önce bir tane beğeni bırakırsanız sevinirim. 59-45 milyonda çok fazla değil ama çok da az olmayan bir minyon farkımız bulunuyor. Ulti 60 saniyeye geri dönecek. Ben aşağı bir baskın daha atarım. Sıçra burada çok kilit bir spell Annie'de hani bayağı önemli açıkçası. Oğlum salmayacak diye korktum lan. O ses ne? Bir osuruk sesi geldi de. O kavgayı kim alacak acaba? Bence Sion ama. Bu arada Yasuo ile pire girdim ve feedlersen seninle bir daha oyun oynamayacağım dedim. Bakalım. Feedlememek için elinden geleni yapacaktır. <laughs> Lan o ölüyordu neredeyse. Ultim dönmek üzere abi. Orianna beni bayağı bir zorluyor. Hatta sıçra ulti yaparsa eğer beni öldürür. Dikkat etmem lazım buna. Ultime 10 saniye var. Şey gelebilir ya. Olaf buraya gelebilir aslında. Güzel bir pozisyon. Geliyor da. Güzel abi. Sıçram yok. Tutuşturum da yok. Ama her türlü girerim. Yapma be. Tamam devam et. Devam et ayı. Aman aman. Ucu ucuna yaşadım vallahi. Güzel. Şimdi buradan. Ne basit ya. <laughs> Rahatsız oldu. Vallahi kardeşim basit basit. Kudur. Harbiden, <laughs> harbiden kudur. Tam ben bunu yazardım. <laughs> Harbi, kudur kardeşim kudur. Kulenin altına öyle yatarsan ben de jungler'ımı çağırır. Ayımla da döverim seni. Hiç ben bile gelmem. Kudur. Çok iyi. <laughs> Kudursun arkadaş. Çakal ya. Eğlenceli maç oluyor ha. 50 saniye var ulti abi. Bu arada şöyle bir şey yapabilirsiniz. Görüntü kalitesi çok mu kötü acaba ya? Umarım değildir abi ya. Vallahi şu an çünkü göremiyorum ben. Video çıktıktan sonra göreceğim. Tam kaydı başlattığımda hata verdi çünkü. Kaydı başlatana kadar hata verseydi ben programı ilk açtığımda. Tamam güzel. Shaco kardeşimiz burada. Shaco. Bu adam burada yok.
Okey. Şuraya dikkat abi. Orianna gözüktü. Shaco bana gelebilir. Shaco. Şunu şöyle açacağım oraya doğru. Sıçram geldi. Ultim de gelmek üzere. Flash ultiyi oraya yapıştıracağım. Gerek kalmadı mı? Yo, var aslında. Çok güzel. <laughs> Eğlenceli abi. <laughs> Karakterin olayı bu, anlatabiliyor muyum? Bunu yapacaksın karakterde. Misler gibi yapıştıracaksın adamın kafasına. Biraz fazla basit maç oldu ama. Sanki. Gerçi 9 tane skor var karşıda. Orianna almış 3'ünü. Kartopu diyoruz buna. Harbiden acı snowball olduk ya. Harbi harbi çok acı snowball olduk. Ben en iyi çok uzun zamandır oynamıyordum. Şu anda en güçlüler arasında listelemişler. Bir bakayım dedim. Yani Orianna Annie'ye karşı en kuvvetli şampiyonlardan birisidir. Ve ona rağmen hiç de fena gitmiyoruz açıkçası. Bu arada küçük bir bilgi kendimle alakalı. Ben böyle bir şampiyona bazen çok fazla kafayı takıyorum. Bu kafayı taktığım şampiyonlardan bir tanesi bir aralar en iyiydi. Bu orijinal mi bilmiyorum ama. Lan dur. Kutulara gitmeyelim.
Annem kibritle oynama dedi.
Burada şey var. Eş de şurada abi. Ben geri döneyim. En iyi bayağı bir oynadım ben bu yani şu ana kadar. Güzel çar, tatlı çar harbiden. 1500 pere. Luden'in feryadını çek babacım. Şimdi sıradaki eşyamız. Bazen birazcık can almanız gerekebiliyor. Şimdi canla başlamayacağım da. Yo, canla başlayacağım. Aynen. Maske abi. Maskedeki o büyü nüfuzu var ya. Sizin full kombozu... <laughs> Sizin full kombonuzu yaptığınızda oradaki şey büyü nüfuzu hasarınızı yükseltmeye çok yardımcı olabiliyor. Kullanabilirsiniz yine aynı şekilde. Bunu da o yüzden. Güzel ulti. Tamam, ultim döndü ona. Dur lan dur. Bana gelecek o da. Ah. Güzel. <laughs> Kafasına verdim ayarı. Hadi ey. Annie çok eğlenceli karakter ya. Vallahi bak basit basit ama oynaması çok keyifli. Bir de bende anısı var karakterin. Aman şimdi ayıdan hasar yiyecek bilerek bana şey yaptırır, vurdurmaya çalışacak. Şeyi söylüyordum ya. Shaco baskın mı geldi? Ne oldu? Cümle yarıda kaldı. Ölüm ateşi kabiliyetini deniyorum abi karakterde. Q ile dürtme üzerine laning planlıyordum. Ki biraz da öyle oldu. Ama çok da öyle olmadı. Çünkü laning diye bir şey yok. Dakika 2'de 3'te mi ne? Aşağı baskın gittik. İki orta koridor oyuncusu da iki tarafında. Ondan sonra ne bileyim.
Pek bir laning safhası olmadı. Erken çıktık koridorlardan. Q ile sınırsız dürtüp adamı bu şekilde canını belli bir miktar düşürüp sonrasında ultiyle falan şey yapacaktım hani. Oyuna girerken ki aklımdan dönenler buydu. Hayaller, hayatlar gibi bir şey oldu. Tabi hayatlar biraz daha kolay oldu bu sefer. Biraz düşüncemizin tersine. Ona vurun. Kıramadılar mı onu ya? Şunu da al. Bir tane de E basacağım. Bir de W atacağım şimdi. Yükler max. <clears throat> Ona gidiyorum. Şey mi açtı o ya? Ah burada burada. Kopya mı o yoksa ciddisi mi? Güzel. O da güzel. Bir 4'te 5'im var herhalde burada benim. Oo 5'te 5. Help me. Ya bir dur bir dur dayı bir dur ya. Ultim dönüyor. Bana bir müsaade edin de bir saniye ya. Oğlum şu ultim dönseydi ne güzel olacaktı. Lucian bir skor çıkardı oradan. Olaf Orianna'yı alacak orada ve Sion'la savaşırlar. Olaf alır o savaşı ama Sion kaçar. Benim tahminim. Vallahi Sion aldı. Gerçi Olaf şimdi asıl güçlü anında düşük canlı ama dojladı. O savaşa devam etmesi pek doğru değil bu arada. Hani karşısında yanında Cene var ya, çok AD kazandırıyor falan ya. Ondan dolayı hextech deneyelim mi abi? Şu şeyi, şunu. Bir değişiklik yapalım. Hadi hextech deneyelim ya. Tabii oyun o kadar uzarsa. Bir çılgınlık yapalım. Madem bu kadar basit oldu, bir değişiklik olsun. Çılgın Yasuo takımını coşturur. Harbiden ya bizim Yasuo feed. Oha 6 skoru var lan Sion'un. Yalnız oyun biraz eşitleniyor gibi. Bu oyunu kaybedersek komik olmaz. Adam burada. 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 Bas ona. Bas ona. Devam et. Dur lan dur lan dur. Sion'u ölüyordum ya. Ayı bir çekil de şunu yiyeyim. Hah. Tamam. Annie ateş yaktı, kül yağdı. Hele le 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 le. Kardeşim helal olsun. İyisin vallahi iyisin ha.
<laughs> Orianna kuduruyor yalnız şu an ya. Orianna harbiden kuduruyor. Güzel kestik ha. Ben o kadar Q'nun vuracağını düşünmedim açıkçası. Burada doldurulabilir iksirimizi satacağız. Şunu alacağız. Abi inşallah bu arada görüntü kalitesi çok kötü değildir ya. Çünkü çok kötü olabilir biliyor musun? Ondan emin değilim. Ya umarım değildir. Kusura bakmayın, bu videoluk sanırım 60 FPS de olmadı bu video. Emin değilim. Ayarları göremiyorum şu anda. Oyunu Nami tek başına aldı. Helal olsun Nami'ye. En iyi ateş yaktı, kül yağdı. Le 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 le. Geliyorum. Girebiliriz oraya. Geliyorum. Geldim. Şunu bastık. Yavaşlatmayı. Oha. Tamam. Kaç şimdi. Yasuo'yu keser mi lan? Tamam. Q kasalım adamdan. Son şey abi. Muhtemelen son savaşa doğru giriyoruz şu anda. İttirelim. La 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 ray ra ra ray ray. Ray na na nay ray na nay ray nay nay nay. Tamam, yükler max. Buraya gelen giden olursa ayı gibi gireceğiz. Kelime oyunları. Bir takım. Ulti atar mı lan bu adam? Ben eşe girmek istiyorum ya. Yok, şuradan gelirse beni görecek ya. Burada bekleyelim. Gelmiyor, geri dönelim. Zaten Hextech'i de bitirmişiz bu arada. Gel şu adam. Shaco'yu tekleyebilir miyim? 1300 canı var. Tutuşturum yok. Tekleyemeyebilirim. Aha. Ayağıma geldi ya la adam. <laughs> Kurtların arasında saklanmış minnacık bir kız. Kafasına geldi, tek attı. Shaco bu arada beni takip ediyor şu an ya. Şuradan bence. Etmiyormuş. Tamam. Geri dönelim. Eşonor o kadar tilt oldu, bir kere konuşmadı. Helal olsun vallahi eşe harbiden. Hextech silah kılıç go. Kankalar sanırım ayarladım. Çok kafama takılmıştı açıkçası. Bayağı kafamı kurcalıyordu. Şimdi bir kaydı kapattım, açtım geri. Üzerinde program reklamını yaparaktan yüksek kalite kayıt yapmayı falan şey yaptı, bana önerdi. Dedim koy reklamını, zaten seni kullanıyorum yani de. Adamlar Çok acayip program ya. İnternetim olmadan lisansımın olduğunu göstertemiyormuş. Oyunun bu dakikasına kadar görüntü kalitesi düşüktü. Yani henüz şeyde Premiere'de birleştirmedim. Ne kadar düşük bilmiyorum ama sanırım 720p idi video. Bundan sonrasında daha düzgün. Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyorsunuz oğlum? Aha oyun gitti. Düzeldi. Aa oyun sürmemişler. GG well played. Aynen. Oyunun son 30 saniyesinde yüksek kalite izlemiş oldunuz. Kusura bakmayın valla. Programın dandikliğine denk geldik. Devam et diyelim. Burada bu arada ben ranklara bakmak istiyorum. Esnek klasik ne abi? De normal oyun mu girdim ben? Yo, puan geldi. Esnek de girmedim. Hayır. Ranklar da bu şekildeymiş hatta. Evet, maçın ve aynı zamanda videonun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Beğendiyseniz ve keyif aldıysanız videoyu beğenip bütün videolardan haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Gerçekten çok özür diliyorum bu arada şu programın adiliğine. Henüz düzeltemedim de düzelteceğim onu da. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Anket bu arada dediğim gibi 1-2 maçtır yok. Olacak. O da olacak çünkü ankette birikmiş olan 1-2 tane şampiyon var. Bir de kafamda birkaç tane şampiyon daha var. Onların hepsini sizlere gösterdikten sonra ankete devam edeceğiz. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.